Now turn up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Sky Wars oynuyoruz. Sky Wars'ın birinci bölümündeyiz ve yanımda Batuhan var. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Batuhan hemen gelsin arkadaşlar. İnşallah umarım güzel bir video arkadaşlar. Bu videoya like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Önceki video 19 like gelmiş arkadaşlar. 19 like gelmiş. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkürler. Şimdi arkadaşım Batuhan Armor Kit'ini seçecek. Ben Knight. Değil mi?
Ya dur bir dakika ya, yanlışlık oldu ya. Biraz oyun şey oldu. Drop yedim de seçemedim.
Tamam. İlk elden bir şey olmaz ve 5 el atacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Bana bir şeyler al. Oraya koyayım.
Tamam. Sana bir şeyler veririm.
Teşekkürler her yeri.
Gel. Al.
Allah bana bir şeyler al.
Al şunu.
Tamam, bu bana yeter.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Yemek versen bana. Ve arkadaşlar böyle çok kötü sesler çıkarsa özür dilerim arkadaşlar. Yani böyle değişik değişik sesler çıkarsa. O yüzden çok özür dilerim. Şimdi nereye gidelim?
Ne dedim?
Nereye gidelim? Adam, adam, yol yapma, yol yapma. Adam var, adam. Adam sana ok atacak. Arkandayım. Şu adamı okluyorum.
Mal sen onu oklama, onun oku. Bak ne var? Yanındaki oku var bak. Şunun oku var. Onun oku var, onun oku var.
Hop.
Ben de yol
O adamı vurdum, düşürdüm. Düşürdüm. Tamam. Adamı düşürdüm, sen yol yap.
Zaten atlar mıyım lan? Gel.
Atlandı mı? Tamam.
Gel şu adama kalır. Yol yapacağız.
Gelsinler be. Ben onlara biraz ok atayım mı?
Arkamda var, arkamda da var, arkada var. Gel ricam bakalım gel. Vallahi Bak.
Bak. Adam, ah, oyun biraz kasıyorlar. Çok kötü kasıyor. Oyun çok kötü kastığından arkadaşlar yenildi. Neyse arkadaşlar, ikinci ele gir. Evet arkadaşlar, ikinci elden devam ediyoruz. İlk el biraz kötü oynadım. Farkındayım ama bir adamı öldürdüm.
Arka.
Herhalde bir adamı her elde bir adamı öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oh.
Ya bu map çok kötü ya. Çok kötü map.
Sen şu aşağıdaki chest'i al bak, şu aşağıdaki.
Tamam, ben şuradan alıyorum abi.
Tamam.
Ben aşağı indim, çok armor falan alacağım.
Sen al bakayım.
Tamam, ben Knight aldım.
Al kanka. Al al al. Lütfen.
Dur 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 dur. Elmas kılıç falan çık.
Benim kılıcım da var. Bana geyik kılıcım da var.
Ne kılıcım var?
Adam yapıyor.
Oh. Neyse arkadaşlar 3. elde ben onu ay seni ilk şimdi Batuhan'ı izliyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Sonra 3. elden devam edeceğiz. İzliyorum seni. Evet arkadaşlar, şu an Batuhan'ı izliyoruz F1'de. Ulan F1 olmadı. Ah, tamam F1'de. Batuhan yavaş Batuhan. Gaza basma Batuhan. Kadın geldiyse çıkart.
Beni korusana abi.
Kadın geldiyse çıkart. Ölebilirsin.
Kıynak at.
Öldürdü mü?
Aşağı bak öldü.
Helal olsun. Şimdi nerede Batuhan? Batuhan, Batuhan, Batuhan. Onu da öldürsün Batuhan.
Öldü.
Helal.
Kılıç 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 kılıç. Ya kılıcı nerede benim?
Benim elmas kılıcım vardı.
Sen envanter düzeni yapamayacak kadar şey.
İleride elmas set var.
Yok.
İleride elmas set var.
Boş ver. Regeneration yok mu? Regeneration hocam. Aa, evet.
Evet, Batuhan çok güzel bir şekilde gidiyor.
Sen de Green Pack'i kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, ben de aynı şekilde. Beyler Green Pack bu arada kasmıyor, yaşatmıyor, o yüzden güzel oynayabiliyoruz.
Aynen, istersen ya yorumlarda belirtin isterseniz size ya açıklamaya koyarım arkadaşlar ama yorumlarda belirtirseniz. Değil mi?
Kanka şu an kaç adam kaldı bir baksana kanka. Aa, bu yukarıdaki de var.
Oo. Bir dakika. Bakıyorum. Daha kaç adam var? Daha sen hariç 4 adam var.
Adam yere bakıyor mu? Bir şuna baksana ya.
Ah, adam geldi.
Adam nerede?
Hadi hadi. Onu da alırsın. Helal.
Aa.
Arkanda adam var. Evet arkadaşlar, şu an Batuhan benim yerime oynuyor gibi. Onu da aldın.
Alamadım.
Diğer ele geç.
Neden öldürdüm ben? 3 kişi öldü.
Ha, diğer ele geç. Tamamdır arkadaşlar, şimdi oyun kasmasa ben de iyi oyun. Benim oyun biraz kasıyor.
Ya şey, Green Pack kullanırsan kasmıyor diyor. Kanka çantanı 4'e falan al. Ya da veya 3.
Ana doğru, benim şu an sondaydı.
Yok da kasmaz. 3 veya 4'e al kasmaz. Ben mesela 4'te oynuyorum şu an. Yani en yüksek bilgisayarlardaki şeyler var ya.
Evet.
Drop falan kasıyor. Bu arada ben elmas
Abi ben mallık yaptım.
adam kendini sakladı galiba.
Benim kılıcım falan da.
Bana hiçbir şey vermiyor. Bana sadece blok ver yeter. Ben zaten kılıcım da var. Adam beni okluyor. Gel buraya. Adam atıyor. Adam atıyor.
Al al.
Bana blok ver. Blok ver lan.
Adamı oklayayım mı?
Yukarı git şunu okla ya yanımızdaki adam gelirse bitirmez.
Al şunu bir düzen yapıyorum.
Bu ne? Sen yukarı git ya. Git de şunu öldür.
Ya nerede?
Yan tarafımızda. Bak Adam oku lazım.
Bir dakika seçenekler. Sen beni bir koru. Ben çankı 4 yapayım.
Adam yok zaten.
Tamam 4. Max kare 120 FPS olsun.
Ali. Ha.
FPS'in kaç? FPS'ini kaç yaptın?
Ya boş ver şimdi. Gel şuraya. Benim FPS'im falan iyi. Kasmıyor oyunu. Boş ver. Gerek yok.
Benim kasıyor da neyse. Arkadaşlar devam.
Ya gel şu ortaya.
Ah düşüyordum. Ah öldüm öldüm öldüm. Vallahi öldüm. Çok kötü okladılar.
Ortada bir şey var. Gel birlikte dalak. Gel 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 gel. Gireyim şuna. Adam. Bu ne?
Ben dışarıdan vurdum tamam. Kılıç var mı bana?
Al sana her şeyi. Oha! Al kanka sen bunları. Şöyle. Al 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 al. Adam! Adam var arkanda.
Hani.
Ha ben aşağı uçtum. Adamda beyzbol sopası var herhalde.
Oha oha, iki tane adam. İki tane adam bana saldırıyor. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ama öleceğim.
Adamın beyzbol sopası var değil mi?
Ah adamı aşağı.
Adamda bak iki kişinin de beyzbol sopası var.
Evet tamam, dördüncü yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama ben de orada iyi dayandım. Ben de iyi dayandım.
Adamlar komple sen gittin de diğer tarafa da.
Ben iyi dayandım değil mi?
Evet ya orada şey beni uçurdular. Ben orada bir tanesini öldürüyorum. Ben bu kadar
Ya ben de ikisine karşı iyi dayandım ha.
Tamam sen altın kılıç çek ben de aldım. Şu an bana gereken her şeyi aldım ben. Ben gidiyorum ortaya.
Hadi bay bay. Ben de
Kılıç çektim. Kılıcım elmas. Bloğum da var.
o benim böyle kılıç. Sana oltam var, istersen gelebilirsin.
Alırım. Ben ortaya yol yaptım ben.
Sonra 4 bir düzen yapıyorum, tamam geliyorum.
Blokları da ortaya alayım.
Şimdi düzenim var ya ben.
Ortada roket var. Adam geliyor çabuk arkandan zaman çabuk çabuk çabuk. Belki yandan vur. Adam böyle gidiyor. Allah. Ay düşüyordum ya. Makro burada.
Ay.
Dalayım mı?
Ay ay düşüyorum düşüyorum. Hayır hayır hayır.
Bir kere vurdum ona. Dal! Adam makro sen bak.
Adam attım bir tanesini. Bir tanesini attım.
Adam
Ben öldürüyorum ama. Ah öldürüyordum, çok az canı kalmıştı. Bir tanesini öldürdüm, diğerini öldüremedim.
feci makro. Sen makroyu attın. Makroyu attın ya o yüzden helal. Bu el son el olsun lan.
Ah neyse. Aynen arkadaşlar.
Aslında çok uzun sürmedi. Bir de çok uzun sürmedi. Biraz daha oynayalım.
Aynen biraz oynarız arkadaşlar. Böyle bir şeyler. Alttakiler benim olsun.
Açılsaydı laktan.
Kanka bana elmas set çıktı, yay çıktı, kılıç çıktı, olta çıktı.
Ya alttaki chest'i al da bana bir şeyler verirsin.
Çıktı. Ben
Ben chest açamadım. Alttaki chest'i aç, bana bir şeyler verirsin.
Abi ben buldum ya. Al sana bir şeyler buldum.
Oh.
Al. Kılıç istiyor musun?
Ver ver ver. Ver ver.
Al. Al hepsini, bende kılıçla olta var zaten.
Tamamdır, ben şu.
Elmas kılıçla oltam var. Gerek yok bana. Al bunu.
Hop, ben düzen yaptım. Tamam, hadi gidelim ortaya. Yol.
Ya benim oyunum kasmaya başladı. Bir dakika beni korusana.
Sesin çok değişik geliyor.
Ne oldu yine ya?
Sesin çok değişik geliyor.
Düzeldi mi?
Güzeldi.
Tamam, beni koruyor musun?
Adam vuruyor, adam vuruyor.
Oyunum kasıyor ya. Daha demin kasmıyordu. İnternet kastırıyor oyunu.
Aynen. Adam
Benim şeyim kaçta ya? FPS'im kaç?
120 senin.
Şöyle Aynen.
Atladım, atlayamadım. Oh, buradayım.
Tamam. Ben yanlış şeye bastım ya.
Öldüm mü? Tamam, ben daha yaşıyorum. Sakın bir oyuna girme benim için.
Abi benim oyunumda ne oluyor? Bir şey oluyor oyunda. Kasma bu sefer.
Oo, kasma başladı. Aa, çok kötü sesler geliyor.
Vallahi bilmiyorum.
Aa, adam beni öldürecek. Burada okla kaldım zaten.
Yumurta şey yapmıyor ya. Yumurta can adam.
Biliyorum. Ona ben bir şey atacağım.
Adam üstüne atlayacak herhalde.
Bok atlar. Havada vurdum lan. Burada kaldım hem de. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Yani unutmayın gerçekten de arkadaşlar. Bu son el bu arada. Bu son el. Buradan kurtulmam lazım.
Kanka bir şey söyleyeceğim ama bir videodan sonra.
Oh. Tamam, söylersin.
La hadi lan sen bloğun yok mu senin?
Var ama adam beni vurursa diye korkuyorum.
Ya bir şey olmaz oğlum ya. Yoksa oyun bitmeyecek. Ya bir şey olmaz. Ben seni koruyorum. Ben seni can aldım. Adam sana vuruyor.
Altına gitti. Ah. Evet. Hadi son bir el daha girelim ya. Son bir el daha girelim. Evet arkadaşlar, son hiç kazanamadık şu ana kadar ama ellerde çok adam öldürdük.
En azından eğlendik kanka böyle.
Aynen. Şimdi hadi seni bekliyoruz. Ve çok ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Arkadan birileri bağırıyor da. Onu söyleyeyim. Alttaki chest benim olsun, üstteki chest senin.
Tamam.
Bir de Bana çok kötü şeyler çıkıyor zaten.
Tamam ben kılıcımı aldım yeter.
Ben şöyle bana bir şeyler atarsın.
Aldım sen de.
Sağ ol.
Benim kılıcım var.
Bundle.
Ya oyunuma drop giriyor. O söyleyemedim. Drop giriyor.
Dorop geliyor. Dorop giriyor. Dorop.
Yalnız ayıp gidiyorum ben.
Git ben seni.
Seni korumam. Bak ay. Ya niye söyleyemiyorsun ya?
Ah! Oh! O seninki bizim makrocu bebe. Son bir gir ya, gir ya.
Gireyim mi?
Makrocu bebe olduğundan bir el daha giriyorum arkadaşlar.
Daha
Bu son olsun. Bu son olsun. Gerçekten bu son olsun. Oh, yoruldum arkadaşlar. Daha çok Sky Wars videosu gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki video geldiği gibi 19 like gelmiş arkadaşlar. Onun gibi bir like sayısı istiyorum arkadaşlar bu videoya. Yani 20 like falan istiyorum arkadaşlar bu videoya ya da 10 like de olabilir. O civarda like istiyorum. Dediğim gibi.
Yok ya, yukarıdaki şey var. Kanka yukarı gel, yukarı gel sana sürpriz verim ya.
Bana bir şeyler verirsin artık.
Var yukarıda. Bak burada ne var? Bak buraya.
Abi.
Chest'e bak bir.
Ne yapayım ya ben? Hadi devam et.
Ben oraya ya bizim orada buraya gitti.
Aynen ben de geliyorum. Ya arada sırada zaten oyun donup duruyor.
Gel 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 şey yapayım gel.
Adam mısın lan sen?
Neredesin sen? Arkamda mısın? Nerede?
Aa, öldü. Ben atladım. Ya savunmaya çalışıyorum şu an. Atlasana sen de.
Lan.
Ya bir adamı öldürdüm bak. Bir adamı öldürdüm.
Lan adamı öldürdüm ama. Öldürdüm de ben de öldüm ya. Bir tane adamı öldürdüm ama öldüm ben.
Bir adamı öldürdüm, ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bye bye.